طيوف الحب تؤوينا ويزهر روضها فينا، مضت في الله رحلتنا بماء الخير تسقينا. أيا روحا تعانقنا وبالإيمان تروينا.
Bir başka mesele ise kardeşlerim, şunu çok fazla duyarsınız bu tip insanlardan. Sahayı onlara mı bırakalım? Yani biraz önce zikretmiş olduğum e, meselede olduğu gibi, yani biz olmazsak C H P gelecek başa, biz sahayı bunlara mı terk edelim? Biz de mücadele etmeliyiz, bu sahalarda biz de bulunmalıyız diye. Ben cezaevindeydim kardeşler. Bir İslami yapının kanaat önderlerinden bir tanesi diyelim. Onunla konuşurken bana dedi ki bak, Mekke'de panayır kurulurdu. Panayırlarda müşrikler her türlü isyanı Allah'a yaparlardı. Kadın oynatırlardı, müzik çalarlardı vesaire. Ama peygamber panayırları onlara terk etmezdi. Peygamber panayırlara giderdi. Doğru söylüyor yani. Aleyhisselatü Vesselam davet yapardı. İşte panayır döneminde, hac mevsimlerinde insanlara tevhidin hakikatlerini anlatırdı. Sonuç dedim yani nereye gelmek istiyorsun? Bizim de dedi bu parlamentoları bırakmamamız lazım. Bizim de oraya girmemiz lazım. Bizim de orada insanlara hakkı, hakkı anlatmamız lazım diye. Yani yazık o insanlara ki bu insanın peşinden gidiyorlar. Ee, yani onlara dini bir şey veremeyeceği gibi dünyalık da bir şey veremez bu tip insanlar insanlara. Kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem panayırlara gidip insanlara İslam'ı anlatmıştır, doğrudur. Ama gidip panayırda bir dükkan açıp müşriklerle beraber kendisi de panayıra iştirak etmemiştir. Yani bugün meclise gidip davet mi yapmak istiyorsanız buyurun, kapı orada. Hiç siz birinin meclise gittiğini, insanlara İslam'ı anlattığını, bizim de hayır oraya girip İslam'ı anlatamazsın dediğimizi duydunuz mu? Mümkün mü böyle bir şey? Varsa baba yiğit biri, bunu yapabilecek biri, a ben söylüyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği o hadise de o naildir. Yani en büyük cihadı ve öldürülürse de şehitlerin efendisidir. Zalimlerin karşısında hakkı söylemesidir. Gitsin parlamentoya, girsin içeriye, durun desin. Onlara ilah olmadıklarını, Rab olmadıklarını, onların bilemeyeceğini, Allah'ın hangisinin insanların hayatı için daha uygun olacağını gitsin parlamentoda onlara anlatsın. Bunda sorun yok. Sen gidip bunu yapmıyorsun ki. Sen gidip onlarla beraber bir parti kurup, o parlamentonun bir üyesi olup onlarla beraber sürekli hayatını devam ettiriyorsun. İkincisi kardeşlerim, biz görmedik oraya gelip de orada insanlara tevhid anlatan. Siz gördünüz mü hiç? Oraya geldikten sonra insanların karşısına geçip de Allah'ın ayetlerini okuyan, siz Rab değilsiniz, egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır, Allah'a şirk koşamazsınız diye hakkı anlatan bir partiye şahit oldunuz mu? Hakkı anlatan bir partiye şahit olmadınız, olamazsınız da zaten. Geçen hafta size Mürsi'den örnekler vermiştim kardeşlerim.
Mürsi'ye soruyor bir tane kadın spiker. Diyor siz başa geldiğinizde şeriatla hükmedecek misiniz? Soru gayet açık. Ya bizim bir şey yapmamıza gerek yok diyor. bin dokuz yüz yirmi üç Anayasası zaten zaten şer'i bir anayasadır. Geçen şeyde de geçen derste de size bin dokuz yüz yirmi üç Anayasası'nın nasıl bir anayasa olduğunu da anlatmıştım. Yani şer'i dediği anayasa. Kadın da akıllı bir kadın. Ondan daha akıllı olduğu kesin yani. Onu sormuyorum sana diyor. Yani mesela diyor siz hırsızın elini kesecek misiniz? Hani işi daha böyle muayyenleştiriyor kadın. Hani Allah'ın ya diyor hırsız yok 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 diyor. Üç dört defa böyle üst üste yok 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 diyor. Zaten hırsızın elini kesmek diyor şer'i bir nas değildir. Hırsızın elini kesmek alimlerin içtihadıdır diyor. Hırsızın elini kesmek şer'i bir nas değildir. Hırsızın elini kesmek alimlerin içtihadıdır. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا. Hırsız erkek ve hırsız kadının ellerini kesin diyen alemlerin Rabbi olan Allah Maide suresinde bunu söylemiyor mu kardeşlerim? Başa gelmek için Allah'ın ayetlerini inkar eden insanlar mı başa geldikleri zaman insanlara Allah'ın ayetlerini hatırlatacak, insanlara Allah'ın ayetleriyle uyaracaklar? Allah muhafaza. Kardeşlerim, biz böyle akli bir takım önermelerle yola çıkıp dinini aklına göre yaşayan insanlardan değiliz. Sahayı onlara mı bırakalım? Kulağa hoş geliyor ama Kur'an'a ve sünnete arz ettiğimiz zaman ee, hiçbir kıymetinin olmadığını görüyoruz. Hani Ali radıyallahu anh'ın meşhur bir sözü var ya, din eğer akıl ile olmuş olsaydı biz meslerin üstünü değil altını mesederdik. Yani siz abdest aldığınız zaman elinizi mestinizin ayağınızın üst tarafına sürüyorsunuz. Oysa kirlenen taraf alt taraftır. Yani yere basan, toprağa, çamura basan alt taraftır. Eğer din akılla olmuş olsaydı diyor Ali radıyallahu anh, biz çoraplarımızı meshettiğimiz zaman üste değil alta elimizi sürmemiz gerekirdi. Doğru mudur? Ama biz alta elimizi sürmüyoruz. Allah emrettiği için üste elimizi sürüyoruz. Sorulsa niye? Çünkü diyoruz din akıl işi değildir, din teslimiyet işidir. Allah böyle yapın dediği için biz de Allah'a teslim oluyoruz. Sahayı onlara mı bırakalım? Allah azze ve celle peygamberimize ayet indiriyor. Diyor ki bu indirmiş olduğu ayet kardeşlerim Medine'de inen bir ayettir ve Medine İslam toplumunda var olan insanların hayatıyla alakalı bir ayet-i kerimedir. Allah azze ve celle peygambere diyor: "Kad nezzele aleykum fil kitabi en iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha ve yustehza'u biha fela taq'udu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin gayri." Size muhakkak ki kitapta şu hüküm indirildi. Siz Allah'ın ayetlerinin inkar edildiği, Allah'ın ayetleriyle dalga geçildiği yerlerde onlar sözü değiştirinceye kadar onlarla beraber oturmayın. Onlarla beraber oturmayın. İnnekum izen misluhum. Muhakkak ki siz de onlar gibi olursunuz. İnna Allaha cami'ul munafikine vel kafirine fi cehenneme cemi'a. Muhakkak ki Allah kafirleri ve münafıkları hep beraber cehennemde bir araya toplayacaktır.
Şimdi Allah peygambere şöyle demiyor kardeşlerim. Meclisleri münafıklara mı bırakacaksın? Münafıklar benim ayetlerimi inkar ederken, münafıklar benim ayetlerimle dalga geçerken sen ben bunlardan yüz çeviriyorum deyip bunların Müslümanların akidelerini ifsad etmelerine müsaade mi edeceksin? Git onlarla beraber otur, sahayı münafıklara bırakma demiyor Rabbimiz. Sen onlarla beraber oturursan sen de onlar gibi kafir olursun diyor Rabbimiz peygamberine. Yani demek ki akla uygun olan bir şeyi şeriata arz etmiş olduğumuz zaman şeriatta bunun karşılığı yoktur. Niye kardeşlerim? Çünkü senin akılla bulmuş olduğun bir maslahat ile Allah'ın gözetmiş olduğu maslahatı yan yana koyduğumuzda elbette ki Allah'ın gözettiği maslahat senin bulduğun maslahattan daha büyüktür. Şimdi sen ben meclise girmeliyim diyorsun. Bunun akabine bir takım maslahatlar zikrediyorsun. Veya ben oy kullanmalıyım diyorsun. Bunun akabine bir takım maslahatlar zikrediyorsun. Peki bu maslahatlar, senin bulmuş olduğun bu maslahatlar, bunlar kesin midir? Bunlar kesin değildir. Bunlar sadece senin zannındır. Yani sen bunlarla İslam'a hizmet edeceğine inanıyorsun sadece. Ama öte taraftan alemlerin Rabbi olan Allah senin maslahat diye söylemiş olduğun bu şeyin maslahat olmadığını, mefsedet olduğunu, sana dünyada ve ahirette zarar vereceğini söylüyor. Mesela bu söylemiş olduğum ayet inmeseydi şöyle bir soru sorsaydık kardeşlerim. Medine'de bazı insanlar var. Meclislerde Allah'ın ayetleriyle dalga geçiyorlar. Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Biz bu insanlara karşı ne yapalım? Partici mantık, meclis, meclisleri onlara mı bırakalım? Yani onlar konuşacaklar, ayetlerle dalga geçecekler, Müslümanların kafalarını ifsad edecekler, bozacaklar. Biz gidelim, biz o meclislerde daha fazla bulunalım, söz hakkı bize geçtiği zaman onların ifsad ettiğini ıslah edelim diyecekler. Partici aklı bunu gerektirir. Ama alemlerin Rabbi olan Allah diyor bunu yaparsanız siz de onlar gibi olursunuz. Ayetin sonuna dikkat edin. Allah münafıkları ve kafirleri, münafıkları yani Allah'ın ayetleriyle dalga geçen bu insanları, kafirleri yani gidip onlarla beraber oturanları, onlarla aynı meclislerde bulunanları cehennemde hepsini Allah Azze ve Celle bir araya bırak, bir araya getirecek. Sahayı onlara bırakmayalım diyenler cehennem sahasını da onlara bırakmayacaklar. Dünyada onlara sahayı terk etmeyelim, biz de o sahada bulunalım diyenler kıyamette madem dünyada onlarla aynı sahada bulundunuz, öyleyse e, ahirette de onlarla aynı sahada bulunacaksınız. Allah kafirleri ve münafıkları hepsini aynı cehennemde toplar diyecektir onlara. Rabbim kandırılmış olan, şeriata ittiba ettiğini zanneden ama Allah'a şirk koşan bu insanlara hidayet ihsan eylesin. Onlara tevhidi ve tevhidin hakikatlerini görmeyi, şirki ve şirkin mefsedetlerini görmeyi ihsan eylesin. Rabbim bizi bu davetimizle insanların hidayetine vesile kılmış olsun. Allah Azze ve Celle insanları aldatan, fıkıh kaidesi diye, ayet okuyorum diye, hadis okuyorum diye insanları şirke davet eden bu şirk davetçilerinin dillerini kessin. İnsanlarla bunların arasına perde örsün. Bu insanları hakka ve hakkın ehline yönlendirsin.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilir, diğer yayınlarımızı YouTube kanalından izleyebilirsiniz.